Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte koca kafalardan kaçışın ikinci bölümüyle karşılarınızdayım arkadaşlar. Yanımda Pratik Oyun ve Kübra Nisa var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz.
Süperiz.
İlk bölümde arkadaşlar biliyorsunuz koca kafalarımızdan çok güzel bir şekilde kaçmıştık. Şimdi ikinci bölümde yani kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ama bir bölümlük ısınalım diye bir stage geriden başlamaya karar verdik. Kübra, Pratik ve ben aynı serverdayız. İlk bölümde böyle olamamıştı arkadaşlar. Genelde tek başıma oynuyordum. Şimdi üçümüz birlikte bitirmeye çalışacağız. Haydi arkadaşlar buyurun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi camlı bir bölüm.
Vuppi.
Bayağı zor bir bölüm. Bu arada lütfen videomuza arkadaşlar on k like bekliyorum. Handaş gücünü gösterelim. Herkes lütfen bol bol like atsın handaşlarım. Like gücünü gösterelim. Handaş gücünü bütün YouTube'a gösterelim. O like butonu alev alsın abi, böyle yansın. Anam nereden gideceğiz Kübra, bulamıyoruz doğru yolu.
Bilmiyorum, yanlış yere gelmişiz hep.
Heh, ben buldum galiba. Pratiği de gördüm.
Geliyorum, peşindeyim.
Heh.
Bak döne döne geliyorum hem de.
Gel gel gel. Pratik şuradan zıpla zıpla.
Ge ge kafalar peşimde.
Yalnız kanka gel şuraya. Kanka şuradan şuradan gel.
<chuckles> Pratik camın üstünden gelmeye çalışıyor. <chuckles>
Pratik çabuk gel.
Alın beni, alın beni.
Kanka kafalara zıplayabiliyorsun üstüne.
Öyle mi?
Ha zıpla üstüne.
Hop.
Ha bir daha zıpla. Ha gel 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 gel. Ha. Vallahi geldi adam ya, helal olsun vallahi Pratik. Evet arkadaşlar buradan devam ediyoruz güzelce.
Süper.
Burası biraz camlı, aynalı, karışık bir şey olmuş. Ondan dolayı zorlanıyoruz arkadaşlar burayı geçerken. Önümüze kafa gelecek, dikkat edin arkadaşlar. Şuradan ilk sola girin. Ezberlemiş miyim bakalım. İlk sol arkadaşlar, ilk sol, yanlış girdiniz. Pratik, Kübra gelin.
Geldim, geldim, ben buradayım.
Ben gidiyorum vallahi. Ben...
Oh, dans, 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 dans.
Dans Kübra'ya bak ya.
Kübra ne güzel dans ederek gidiyorsun sen ya.
<chuckles> Döne döne.
Evet arkadaşlar buradan da yukarı doğru çıkacağız ve yukarıda bakalım bizi neler bekliyor olacak. Hop tırman tırman tırman. Tamam bu.
Çünkü ben Han Kanal.
Aa burası çok fena olmuş ya. Burayı, burayı yemezler artık. Aha.
Ha, buradan geçiş yok.
O orası
Zıplayın zıplayın.
Nasıl olacak?
yanlış.
Yanlış abi oradan.
Hı.
Kübra zıpla zıpla zıpla.
Ay, geri bas, geri bas, geri bas.
Dans ederek gidiyor ya.
<chuckles> Aynen.
Evet buradan geçiyoruz arkadaşlarım. Burada kırık köprüler var. Arkadaşlar dikkat edin, bakın kırık köprüler kırılabiliyor. Şöyle örnek göstereyim. Ya da arkadaşlar burası da kırılıyordu. Şöyle yine göstereyim.
Allah!
Gel gel gel.
Gidiyordum.
Ah süpersiniz. Evet geldik stage altıya. En son arkadaşlar burada kalmıştık diye hatırlıyorum. Haydi arkadaşlar hep birlikte üç, iki, bir buyurun.
Bum.
Uçum.
Evet arkadaşlar girdik. Üçümüz birlikte girersek anca birlikte veriyor diye biliyorum. Evet şu anda aa, Pratik gelememiş.
Na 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 nan.
Kübra gelmiş. Tamam güzel, devam edelim. Yine karşılaşırız kanka. Arkadaşlar bu arada oyunun sonunda bir boss fight var. Boss fight'ı da harika yapmışlar. Onu da göstermek istiyoruz sizlere. Ee, şöyle hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışalım yalnız parkurumuzu.
Ay, geliyor, geliyor, kafa geliyor, kafa, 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 kafa.
Kübra çabuk gel. Anam nereden geçeceğiz? Ay burada kocaman kafa var. Şu aradan geçerim ben. E, Burası yine aynı yere soktu değil mi beni? Aynı. Yanlış yerden girince böyle oluyor işte. Şuradan girdik. Anam kafacığım bir dur ya. Şuradan şöyle geçtik. Tamam, şu an doğru bir yerdeymişim gibi gelmeye başladı bana. Evet, buradan da böyle devam ediyoruz. Güzel. Anam sakın dikkat edin. Kübra sen misin arkandaki? Yok değilsin.
Yok, ben seni hiç bilmiyorum. Ben kayboldum.
Anam. Ben de kayboldum galiba. Tamam, şuradan da sağa doğru kırdık mı tamamdır. Aa, checkpoint aldım, güzel. Demek ki doğru yerdeyim. Aa, buradan nereye gideceğiz lan? Bir tane de top koymuşlar Kübra.
Ana!
Garip garip bir şeyler var la burada. Anam kafa geliyor. Heh, süper. Tamam, ben herhalde çıkışa ulaştığımı düşünmeye başladım artık. Şuradan checkpoint aldığımıza emin olalım. Abi bu ne? Abi.
Ay, kafaya kafa attım Han Kanal'cığım ya. Öf!
Kafaya kafa attım nedir Kübra ya?
Ama gerçekten öyle oldu.
Abi bir dakika, yanlış yerden mi gidiyorum? Yok, doğru. Doğru. Ah, buldum. Evet, stage yedi arkadaşlar. Kübra'yı bekleyeceğim, onunla birlikte devam edelim diye. İnşallah pratikte bir sonraki haritada bizimle birlikte olur. Sadece bir harita birlikte oynamış olacağız o zaman. Kötü olacak. Haydi Kübra, haydi pratik.
Geliyorum, ben geliyorum. Ay, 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 kafa kafaya kafa atacaktım yine az kalsın.
Evet, Küb- Kübra kaymalı yerde diye düşünüyorum. Arkadaşlar kaymalı yerlerde yeşil okları takip edeceksiniz. Öyle devam edeceksiniz. Evet, bekliyoruz.
Ay, Han Kanal ya. Lütfen geri al, be geri gel beni al. Ben gelemiyorum, ağlayacağım ya.
Ya gelemiyorum, burada zıplamalı şeyler var. Kübra nasıl geleyim? Yok, hayatta gelemem buradan. Vallahi hayatta gelemem. Evet, bir, bir kardeş daha geldi. Kübra herkes geçiyor, bir sen geçemedin ya. Vallahi bir sen geçemedin Kübra. Herkes geçti buradaki. Evet, bekliyoruz arkadaşlar Kübra'yı. Son Kübra'ya yirmi saniye veriyorum sana.
Ha, koş gibi koş.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ay, kaçıyorum.
Evet, Kübra gelemedi arkadaşlar. Kübra yeşil okları görüyor musun? Bari son olarak onu sorayım.
Oraya kadar gelemedim ki henüz.
Evet, gelemediğin için geçiyorum diğer bölüme, haberin olsun.
Tamam Han Kanal'cığım.
Evet. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak arkadaşlar. Geldik stage yediye. Anam iki boyutlu oldu dünya. Ne oldu lan, iki boyutlu oldu? Evet. Burada iki boyutlu oynayacağız arkadaşlar. Yandan çekimli. Burada bir kafamız var. Bir de Atari oyunu sesi koymuşlar sağ olsunlar. Bu kafalarımızdan yine zıplayabiliyoruz. Güzel bir bölüm olmuş. Vallahi hoş bir bölüm olmuş. Hoşuma gitmedi dersem yalan olur. Aa. Bu ne acaba? Bu ne işe yarıyor? Aldık herhalde, checkpoint'imsi bir şey bu da. Abi çok güzel hız kazandırdı. Valla iki boyutlu oyun oynamayı özlemişim arkadaşlar. Şöyle yandan çekimli oyunları oynamayı özlemişim. Evet, buradaki kafalar çok fazla herhalde temasa şey vermiyor yani. Umursamıyor. Temas falan yapabiliyorsunuz. Bunu da aldık. Buradan da gidiyoruz. Allah. Evet, bu stage'de neredeyse tamamlamamıza çok az kaldığını düşünüyorum artık.
Hop bir. Hop iki. Hop üç. Abi nasıl kafasınız siz ya? Aa. Dur bakayım, şu abi belki beni zıplatır. Yok, zıplatmıyor. İlla yukarıdan gitmeme gerek yokmuş. Güzel, aşağıdan da gitmeye izin veriyormuş oyun. Tamam, buradan devam ettik. Ay şuradan sekemedim. Tamam, burası da güzel. Haydi gidelim. Anam çok fena kayıyorum. Tamam, bir şey olmadan kurtardık paçayı. Ve arkadaşlar stage sekize doğru ilerliyorum yavaştan. Girdim içeri. Stage dokuza varacağım inşallah bundan sonraki bölümde. Bir karlı haritadayız arkadaşlar. Fark ettiyseniz buradaki abilerimiz ağzından duman mı artık soğuk mu ne üflüyorlar sağ olsunlar. Hemen şöyle geçelim. Bak bu buraya doğru üflüyor. Şu şu tarafa doğru üflüyor. Abicim ne güzel üflüyorsunuz. Sen Joker misin abi ya? Bu garip, bu adam kim bilen var mı? Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Anam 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 dur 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 dur. Heh, geç şimdi. Evet arkadaşlar, gitgide bölümler zorlaşıyor zaten. Anam çatlıyor matlıyor patlıyor, bir şeyler oluyor lan buraya. Şu koca kafayı düşürebilir miyim lan aşağı acaba? Dur deneyeyim bir. Aa düştü. Vallahi koca kafayı da aşağı düşürdük. Güzel. Evet, burada zıplayan koca kafalardan var. Kayıyorlar arkadaşlar bunlar galiba. Şuradan gidelim. Abiler dokunmayın, gözünüzü seveyim. Zar zor gelmişim zaten şuraya. Eh, harikasın Han kanal. Evet arkadaşlarım, burayı da güzelce neredeyse tamamlamamıza az kaldı. Şöyle baktığım kadarıyla koca kafaları buraya sıkıştırmışlar. Burada bu ne biçim? Bu da hiper kafa galiba. Hiper koca kafa.
<chuckles> Han kanalcığım bu arada sana yaklaştım sayılır ha.
Ayakları çıkmış. Nerede yaklaştı Kübra? Bakayım. Aynı haritada bile değiliz ki. Allah. Evet. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi dokuzuncu bölüme gelmemize çok az kaldı. Anam bu çılgın kafa ne güzel dönüyor. Hayır. Abi bütün kafalar peşime toplandı. Şunların suratlarına birer tane şöyle kar topu yese. Aa ben yedim lan. Hayır. Hayır. Sakın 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 sakın. Abi çok kötü oldu. Bir kafamıza kar topu yemediğimiz kalmıştı, o da oldu. Evet, bunlar da kar toplarından etkilenmiyorlar fazla bir şekilde. Şimdi arkadaşlar aşağı kadar kayıp oraya ulaşmam lazım. Anladığım kadarıyla. Abi dikkat edelim. Aa, geliyoruz. İyi gidiyoruz. Oo, oha çok güzel gittim. Muah! Vallahi süper gittim. Evet arkadaşlar geldik dokuzuncu bölüme. Kübra'cığım geçiyorum dokuza.
Geç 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 ben de gelmek üzereyim dokuza. Hop.
Hadi bakalım. Kübra ne ara o kadar hızlandı bilmiyorum arkadaşlar ama bayağı iyi oynuyor. Evet dokuzuncu bölümdeyiz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar cehennemimsi bir şey. Eskiden biz bunlara cehennem derdik. E, Nether da diyebiliriz ya da şey de diyebiliriz buna. Böyle lavlı işte volkan haritası da diyebiliriz. Bayağı güzel bir ortam koymuşlar abi buraya. Şuraya doğru zıplayacağım. Kafacığım buradayım kafacığım. Yamuk yumuk yerlere takılıyorsun ya. Anam!
Haksızlık ama bu ya. Tam atlarken lav da gelir mi ya? Evet, şuradan devam edelim. Tamam, sıkıntı yok. Aha bu ne lan? Aa. Oha o değil de bu ne? Abi devasa bir arkamda gezegen var hemen. O gezegenin çekim gücü vardır. Buraya etkiliyordur ya. Ondan dolayı yer çekimi biraz farklı demek ki burada. Evet geldik arkadaşlar. Şuradan devam ediyoruz güzelce. Anam. Daha deminki hataları tekrardan düşmek istemiyorum. Evet. Burada arkadaşlar biri kalkarken birinin indiği bir yerdeyiz. Şurada koca kafamızı geçelim. Devam edelim. Koca kafalar parkurunda arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla son parkurdayız. Son stage'deyiz. Bunu geçtikten sonra boss fight'a gideceğiz. Anam çarpmayın bana. Kafacığım seni acaba diğer tarafa gönderebiliyoruz mu ya? Şu kafayı acaba çarptırıp gerçekten diğer tarafa... Hayır hayır. Lan dalga geçelim derken başıma gelmeyen kalmadı ya. Şunu ben bir düşüreyim madem. Bu kadar acı çektirdin sen bana. Gel düş bakalım. İt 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 it. Ah bay bay. O kadar acıyı boşuna mı çektik ya?
Bu arada Ankara'cığım ben boss'a geçmek üzereyim de haberin olsun.
Kübra'cığım sen ne ara o kadar nosa bastın acaba? Ayıptır ya. Bizi de bizi de bir bekleseydin iyi olurdu yani.
Yani bilmiyorum. <chuckles>
İki defa öldük alt üstü. Evet arkadaşlar şuradan devam ediyoruz.
<chuckles>
Güzelce burada iç içe girmiş bloklar var. Onları da geçtik. Burada abilerimiz var. Koca kafa abilerimiz var. Bunlar bize saldırmıyorlar anladığım kadarıyla. Ama bayağı tehlikeli gözüküyorlar. Ve arkadaşlar parkuru neredeyse bitirmemize az kaldı gibi. Burada son bir parkur tamamlamamız lazım. İlk olarak mesela buna çarptığım zaman aşağı düşürebiliyor. Ondan dolayı dikkatli olmalıyım. Hemen şuradan dikkat et abi. Evet harikasın Han kanal. Buradan geçtik. Tekrardan daha demin indiğime tekrardan binmek istiyorum. Bindim arkadaşlar. Burada bir adet taş var. Taşa atladım. Hop bir tane daha atladım. Evet şöyle sağ sol yapıyoruz. Buradan da atladık. Buradan da atlıyorum. Evet bir tane koca kafa var. İnşallah bu saldırmaz bize ya. Saldırmıyor değil mi? Ha, saldırmıyor, tamam. Evet buradan da devam ediyoruz. Şuradan da arkadaşlar toplar var. Toplar galiba bizi o ileri kadar itecek. Haydi gönderin beni abi. Gö- göndermeyecek misiniz? Heh. Oy lan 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 lan. E koca kafayı öldüm. Nasıl, ne saçma bir şey bu ya. Evet bir daha deniyorum arkadaşlar. Abi böyle de olmaz ki ama ya. Tamam. Tam havadayken gazımı düşüreceğim. Atladık. Bu, bu fena gönderiyor. Buna, bunun gücü kesilmiyor arkadaşlar. Tamam şundan deneyelim bir de son olarak.
Evet, doğru olan galiba buymuş arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Ve geldik boss fight'a. Haydi bakalım arkadaşlar, boss fight'a yavaştan girdik. Boss fight'ın e, nasıl bir şey olduğunu da handaşlarımıza göstermiş olalım güzelce. Handaşlar gördüğünüz gibi o Kübra ne güzel şeyler yapıyorsunuz burada.
Selam. Kübik burada bak bak. <chuckles>
Handaşlar elimize roket veriyor. Burada gördüğünüz gibi koca kafamıza saldırıyoruz roketlerle ve ağzını burnunu kırmaya çalışıyoruz derken lava düştüm. Bakmadan gidince böyle olur.
Ay, ay, o o ay ben de düştüm ya. O da bize vuruyor yalnız Han Kanal.
Abi dikkat edin. Gözleri parlıyor Kübra bunun. Boss fight'a izin vermeyin arkadaşlar. Dalın kafasına. Eh. Yerleştir yerleştir yerleştir.
Ay, vuruyor, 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 vuruyor.
Gel gel burada burada. Gel burada, babanı tanıyacaksın koçum. Babanı tanıyacaksın. Kübra yüzüne yüzüne yapıştırın şunun. Abi bu ne, bir sürü blok çakıyor ya.
Vuruyorum, vuruyorum. Ay! Çok fena vuruyor o da bize ha. Kocaman kafa, kocaman.
Evet ya. Abi çok az canı kalmış bu arada. Handaşlar döner kafa saldırısı yapıyor.
<chuckles> Döner kafa.
Döner kafa saldırısı.
Hu!
Dikkat edin arkadaşlarım. Canlarım ciğerlerim. Aman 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 aman.
Kulağından vurdum, tam kulağından.
Kübra'cığım kulağına sokun roketi.
<chuckles> Ay, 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 ay.
Hadi. Harikasınız.
Vaa! Kaçın, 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 kaçın.
Evet handaşlar şu anda anam yıkılıyor.
Döner şeyler geliyor.
Kafası yıkılıyor. Aa, ışığı söndü lan.
Aha, öldü.
Lan bir tane daha geldi fight.
Ay, ay!
Hayır.
Ay, çok fenaydı. Parçaladı beni direkt.
Oy bu ne lan? Bu da koca kafanın akrabası koca vücut.
<chuckles> Aynen. Mavi koca vücut.
Abi abi bu fena bir şey. Kübra bunu da keselim. Haydi arkadaşlar.
Bas, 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 bas. Hiç durmadan vuruyorum, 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 vuruyorum.
Vurun abi vurun. Kocaman bir şey abi. Bunu da öldüremiyorsak ayıp gerçekten bize. Ayıp abi, gerçekten ayıp olur.
Han Kanal buna çok yaklaşmadan vurmamız lazım yalnız.
Kübra zaten çok hızlı ve çok atakçı bir şey bu.
Aynen.
Bak nasıl dalıyor ya. Abi aman lan, ters ters koşmaya başladı şimdi manyak. Lan gelme lan.
Ba bug'a girdi galiba. Bizim peşimizde. Kaç, kaç, kaç.
Kübra ellerinde kazıklar var, dikkat et.
Ay! Ay, beni kaldırdı, havaya attı. Ay, bana bir şeyler yapıyor. İmdat, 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 imdat. Beni görüyor mu?
Ben şöyle haritanın ortasına doğru tekrardan geçeyim arkadaşlar.
Ne yapıyor bana?
Yarı canı gitti. Çok güzel bir şekilde. Boss fight'ımız devam ediyor. Abi bana gelme lan. Bir sürü adam var orada. Niye ben yani? Ha. Evet çok iyi. Az canı kaldı. Hala arkadaşlar neredeyse oyundaki tek kişi herhalde benim. Şöyle göstereyim, kimsecikler gözükmüyor. Pratik oyun henüz daha parkurumuza gelememiş gibi duruyor. Evet.
Sekize geldim. Sekizdeyim arkadaşlar.
Kanka boss fight'a geçer geçmez bize haber ver lütfen.
U ateş, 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 ateş.
Bekliyoruz kanka seni. Evet.
Vur, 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 vur. Han Kanal vur, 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 vur.
Canım vuruyorum da ölmüyor ya. Adam adam orada kaldı ya.
Bu çok güçlü ya.
Bağlandı oraya kaldı. Evet arkadaşlar attığımız roketler neredeyse tırnakçık kadar canını götürüyor yani. O kadar az.
Ay kaç, bize geliyor Han Kanal. Han Kanal kaç, bize geliyor.
Şöyle su... Kübra'cığım önden suratına çakmakla. Ay lan lava düştüğüm için öldüm be.
Ben Ben tam popişinden vuruyorum.
Geldim geldim.
Anneciğim bana geliyor. Kaç kübik, kaç, kaç, kaç.
Bırak lan Kübra'yı.
Gitme, gitme, gitme.
Heh.
Kübik yapıştır kübik.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Evet.
Geber pislik.
Arkadaşlar nasıl hareketler yapıyor görüyor musunuz? Zıplayıp vurmaya çalışıyor gibi falan, böyle elinde jiletler var zaten.
Aynen ya.
Ya da matkap ucu desem daha doğru olur. Bu matkapla var ya bir deşer yani adamı. Ha.
Aynen ya. Ay, çok korkunç.
Hadi Kübra, bunu yendik mi tamamdır Kübra bu iş.
A az kaldı hadi bas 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 bas. Sonraki yaratığı da görelim Han Kanal. Değişik değişik bir şeyler geliyor. Bu arada şurada çıkan beyaz şeyler ne acaba?
Ha, durdu kaldı. Vurun. Ah, kolları kırıldı, işte budur ya.
Vur vur vur. Yes be! Başardık ya. Başardık.
Evet arkadaşlar, bunu da güzelce devirdik.
Uhu!
Yerin dibine soktuk. Aha, koca kafa geldi bir tane daha.
A, kafadan bacak.
Evet, buna <laughs> başka bir şey geldi aklıma da her neyse.
Vallahi kafadan bacak.
Evet arkadaşlar, bunu da böyle güzelce kesebiliyoruz. Çok atakır bir savaşçı boss.
Ay, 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 yere vurup bizi patlatıyor Han Kanal.
Oha, havaya da uçuyor.
Ay, bomba.
Zıplama zıplama ama.
Bomba atıyor, dikkat edin.
Koy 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 koy.
Hah.
Yere düştü, lava düştü, ölmesi lazım.
E, ne oldu saftirik? Ay, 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 geliyor, geliyor, kübike geliyor, kübike geliyor. Kaç, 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 kaç.
Kübra bu ne yaptığını bilmiyor. Bu da kendinin farkında mı o da belli değil.
Aynen çılgın. Kafadan bacak düşünemiyor.
Yok, düşünemiyor kesinlikle. Heh, şöyle yapıştır. Çok güzel. Anam lan, ağzıma roket sokuyordu adam.
Ay, ay, sıyırdı geçti resmen.
Evet. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Roket atmaya. Boss fight'ın en kral halini yaşıyoruz şu anda. Gerçekten uzun zamandır bu kadar iyi bir boss fight görmemiştim. Eğlenceli baya.
Çok eğlenceli gerçekten. Ay, geliyor, geliyor, geliyor. Koşa koşa geliyor bir de.
Kübra şu roketler biraz daha hızlı dolaydı daha iyi olurdu ya.
Evet ya.
Abi yine geliyor ya. İyi, bu bu kafadan bacakla o kadar bir şey yapamadı bize. Onun farkındayım.
Hop gel buraya. Bence mavi olan daha zordu bundan. O çok saldırıyordu. Bu daha az saldırıyor.
Evet, bu biraz daha böyle zor dengede duruyor. Bu ne yaptı belli değil yani. Evet, çok aman anam anam yıkıldı lan kendi.
Ay!
Şunu öldürün arkadaşlar.
<chuckles> Lan manyak.
Manyak gibi bir şey.
Ay başıma düşecek şimdi çekil. <chuckles>
Kendi kendine bir şeyler yaşıyor.
Vallahi ya çılgın.
Lan ne biçim boss'sun sen? Öl lan.
Al sana bir bombe.
Ay her tarafa dağıldı ya.
Aha. Evet ya pis.
Top gibi dağıldı. Vallahi top gibi dağıldı. Evet arkadaşlar, bir tane daha geldi boss'umuz.
Hı hı. <gasps> Uf, bu çok korkunç.
Abi bu ne böyle? Ellere kollara bakın.
Portal.
Evet.
Portal kafa.
Ay Kübra yakaladı beni portal kafa. Evet güzelce.
Evet ya, yakalıyor.
Abi roketlerin arasından sıyrılın. Anam ne oldu, tekrar yukarı çıktım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altta da küçük bosslarını saldı. Yerin dibindeler. Elleriyle insanları tutabiliyor. Öyle bir özelliği var bu arada. Ellerinden de kaçmamız gerekiyor. Yarı canı gitti bunun da. Hadi Kübik.
Abi tam zıplayacağım, hep dalıyorum ya.
Vay, çekiyor beni. Bırak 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 bırak. Ah, hah, kaçtım galiba, kurtuldum kurtuldum. Ay bir daha çekiyor beni, bırakmıyor Han Kanal.
Lan Kübra'yı götürüyor valla.
İmdat.
Şurada bakın.
İmdat imdat vallahi götürüyor. <laughs> Kaç gibi kaç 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 kaç.
Abi bu nasıl rokettir ya? Adamın roket saldırısına bak. O beni tutmayacak değil mi? Heh, tutamadı. Güzel. Evet arkadaşlar şöyle yapıştırıyorum kafasına kafasına. Lan hayır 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 hayır. O tuttu lan. Ağzını burnunu kırayım senin.
Ah, bırak Han kanalı, bırak bırak bırak.
Bırak lan. Kübra beni lava atacak büyük ihtimalle. Ah, lan çekip çekip bırakıyor. Tutup tutup atıyor, fırlatıyor.
Ay.
Allah kahretmesin lan, tam lava soktu. Basket oldum be.
Tüh be.
Evet çok az canı kaldı tırnak kadar. Evet kafasının
Ellerini uzatınca yana kaç Han kanal.
Kübra direkt altından çenesine çenesine çakıyorum ya.
Yakalayabilir, dikkat et.
Tamam. Bay bay. Anam kafası ne biçim patladı.
Yes be.
Eller kaldı ama kafa patladı arkadaşlar.
Oo, portal kafa.
Güzel bir şekilde.
<chuckles>
Vallahi çok iyi. Gerçekten boss. Anam bu ne?
<gasps> Oha bu ne? Çüş, yuh deve.
Aa Undertale geldi lan. Undertale. Anam. Dikkat edin.
Çok hızlı saldırıyor. Ayağıyla ezecek beni şimdi.
Evet arkadaşlar asıl koca kafa bu demek istedi herhalde oyun. Bana gelmiyorsun değil mi abi? Abi bana gelmiyorsun değil mi inşallah? Ha? Kübra'cığım devam et.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Evet şu iskeletörü gününü gösterelim abi, yapıştırın.
Geber! Al sana bombi.
Anam abi bana da geliyor lan bu. Evet. Arkadaşlar bugünün son boss'u bu abimiz olsun. Başka boss var mı bilmiyorum. Ama baya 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 böyle iyi bir boss fight yapmışlar oyunda harbiden. Keşke ama biraz daha bosslar böyle daha atakır olsaydı, daha saldırgan olsaydı daha iyi olurdu.
Aynen ya.
Mesela bu abi de tabii ki çok saldırgan gözüküyor ama ya bizi yakalayamıyor ki abi bir şey yapsın. Tabii ki en iyi en iyi boss arkadaşlar o mavi olan abimizdi içlerinde.
Yakalayamaz ki.
Çok iyi koşup jiletleriyle vuruyordu bize. Evet. Çok az bir canı kaldı bu abimizin de. Herkes saldırıyor arkadaşlar. Bu arada oyunda tek değilim. Şöyle göstereyim. Bir sürü arkadaş var burada. Hep birlikte güzel bir saldırı planlamıştık. Onu gerçekleştiriyoruz. Canım sen öldün, kusura bakma.
Bay bay sana koca kuru kafa.
Bu arada yüzünden daha çok e, saldırı hasarı alıyor abi.
<chuckles>
Haberiniz olsun. Sırttan biraz daha azalıyor gibi geldi bana.
Haklısın galiba. Ha, kafaya kafaya.
O, onu ayarlamışlar gibi geldi gerçekten.
Vur kafaya.
Evet. Dal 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 dal. Bak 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 bak. Bak şimdi bak bak nasıl gidecek can. Bak canı daha çok gidiyor. Abi uzaklaşın aman abi. Ama Kübra dalın şuna.
Ay!
Oy dağıldı.
Yes be!
Anam ağzıma girdi kafası.
Başardık be.
<laughs>
Ay ay beni de öldürdü.
Ana.
Son anda. Vallahi ya garip bir şekilde.
Evet arkadaşlar tekrardan aynı boss'umuza, ilk boss'umuza geri döndük koca kafalıya.
Neyse.
Harbiden güzel oyunmuş ama çok beğendim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir arkadaşlar. Gerçekten baya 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 güzeldi. Lütfen videomuza on K like bekliyorum arkadaşlar. on K like atmayı unutmayın. Kübra Nisa ve Pratik Oyunu kanallarına da lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.